Evet arkadaşlar merhaba. İyi günler diliyorum öncelikle. Bugün iki bin on bir model bir nokta üç MULTİJET yetmiş beş beygirlik Doblo Safeline modelindeyiz. Bugünkü yakıt tüketimi hakkında size bilgi vereceğim. Şu anda Bandırma'ya yaklaşmak üzereyim. Ee, Van, Bursa'dan çıktım yola. Bildiğiniz gibi yine Biga'ya gideceğim, memleketime. Ve hani yoldaki kullanım açısından, e, değerleri sizinle paylaşmak istedim. Alacak olan arkadaşlarımız olabilir ya da merak edenler için olabilir. Ortalama hızım yüz yüz on civarında idi. Onun hala da öyle. Klima ikide sabit. Onu da göstereyim. Yol zaten Bursa Biga yolu arasında bilenler bilir. Yani yokuşları var. Var denilebilecek düzeyde. Trafik haliyle bu büyük şehirden geldiğim için biraz yoğun. Hava oldukça sıcak. Şu anda otuz altı derece civarında seyrediyor. Ve hani gerçekten yani klimayı kapatınca bile bir iki saniye geçsin hemen sıcaklık basıyor. Bu yüzden de şimdi size yakıt değerini göstereceğim. Ekranda gördüğünüz üzere on sekiz nokta dört yazıyor. Şimdi normalde alıştık tabii bu, biz bu yüz kilometrede dört litre beş litre yakmalara. Ee, bunlar da şöyle, e, ben özelliğini bulamadım. Tuşları karıştırdım biraz ama yol bilgisayarında, e, bir litre ile kat edilen yol on sekiz nokta dört kilometre. Arkadaşlar onu söyleyeyim size. Yani yüz kilometreye vurursanız beş nokta iki, beş nokta dört aralığında olacak. Yani mazotu da, e, yakıtı, yani daha doğrusu dizel diyeyim hadi, tabiri caiz olsun. E, beş nokta ikiden aldık. beş nokta yirmiden yani. beş nokta yirmiden beş nokta ikiyi hesaplarsanız zaten ortalama yirmi yedi yirmi sekiz kuruş gibi bir rakamlara tekabül edecek size. Pardon. Evet doğru. yirmi yedi yirmi sekiz beşe bölelim. beş litre. Evet. Yani otuz kuruşa yakın olacak. Öyle söyleyeyim size. Ama tabi yüz yüz on beşinci vites, bir üç motor, yetmiş beş beygir. E, şehir içi var. E, klimamız da tabii ki açık. Ha, konfor açısından soranlar için de bir hani anekdot düşeyim. Yani konfor arabası değil. İş arabası, aile arabası olabilir. Ya yüksek hızlarda gitmeyecekseniz, yani yüzün üzerinde özellikle. Mesela rüzgarda bile mesela sallanıyor. Her sene muayenesi var. Sigortası biraz yüksek çıkıyor diğer araçlara göre. Ama hani konsolunu da göstereyim hatta size. Ama genişlik yönünden kesinlikle alınabilir. Mesela üstte raf koymuşlar. Ben çok beğendim. Arka kısmını da göstereyim şöyle. Hani elimden geldiğince. Şimdi araç kullanıyorum gerçi. Arka kısmı da bu şekilde. Almak isteyen arkadaşlar için alabilirler. Yani şehir içinde otuz beş kuruşu geçmeyeceğini tahmin ediyorum. Şehir dışında da bugün ortalama yirmi yedi yirmi sekiz kuruş diye yaktık diye hesaplamaya çalışıyorum. Yani tam net hesap yapmadım yolda olduğum için ama dediğim gibi bir litre ile on sekiz nokta dört kilometre yol yapmış araç.
Bunu yüz kilometrede hesaplarsanız işte ortalama dediğim gibi beş nokta, belki beş buçuklara da gelebilir. Hani beş nokta iki ile beş nokta dört arasında dedim ama kesinlikle yanlış anlamayın. Tam hesap yapamıyorum. Biraz da yorgunum. Özür diliyorum sizden bu konu hakkında. Elinize bir kağıt kalem alıp ya da hesap makinesiyle kısaca hemen otuz saniye içinde tam net değere ulaşabilirsiniz. Ee, benim söylemek istediklerim bu kadar. Sormak istediğiniz veya başka bir modelde video isterseniz gerek yakıt tüketimi gerek araç incelemesi olarak sizlere yardımcı olmaya çalışırım. Teşekkür ediyorum. Şimdiden iyi günler dilerim. Alacak olan arkadaşlara da hayırlı olmasını temenni ederim.